4 aylık mı? Çok küçükmüş ya. Nasıl? Nasıl?
Ты чё? У тебя есть?
Nasılsınız çocuklar?
Где моя еще одна? Не знаю.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok, bu benim, bu benim, bana
Merhaba, merhaba. Nasılsınız çocuklar?
İyi mi?
Как дела у вас? Как дела?
Küm. Hayırlı Ramazanlar. Nasıl gidiyor Ramazanınız?
Как проходит Рамадан?
İyi misiniz burada?
Вам
Çocuklar bilmiyor. O bizim yanlışlık ediyor.
Hep yanlış.
Yaşlar, yaşlar yanlış.
Öğretmek lazım. Rusça, evet. Onun için öğrenmediler. İsmin Türkçe, Hatice, Arapça, Müslüman ismi biliyorsun. Ona göre Türkçe öğrenmeniz lazım. Hadi bakalım.
По-английски понимаете, говорит? По-английски понимаешь? English?
İyi.
Нет, ну, жизнь все нормально.
Hadi bakalım. Tabii ki Rusya ve Ukrayna Savaşı'nda sizler ülkenizden göç etmek zorunda kaldınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak da sizlere her zaman kucak açmakta olduğumuzu belirtmek istiyorum. Ve her zaman burada kendi eviniz gibi de hissedebilirsiniz. Ramazan-ı Şerif münasebetiyle sizlerle bir araya gelmek istedik. Ve iftarımızı birlikte açmak, güzellikleri birlikte paylaşmak ve Ramazan'ın o güzel ikliminde birlikte olmak için bu arada toplanmış bulunuyoruz. Yüce Allah hayatımızı hep Ramazanlar gibi birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde olmayı bizlere nasip eylesin.
İnşallah братство и согласие, чтобы
Burada kendinizi kendi evinizden uzakta hissettirmemek için gereken hassasiyeti en üst düzeyde gösteriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak biz tarihten bugüne her zaman zor durumda olan bütün milletlere, mazlum milletlere her zaman kapısını açan bir millet olduk.
Abi şey yemek var mı ya? Yemek kaldı mı?
İlahe illallah. Eşhedü en la Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah.